Eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Allah kılacağımız namazlarımızı, yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Maden su sulandırma çek. Siz nereden abi?
Gazeteciyiz abi biz.
Kimse görmeden çekip.
Elini çek.
Kadın hemen hemen öldü zaten. Şu göğüs kısmından vurulmuş.
Dört kere silah sesi duyuldu ama biz trafo zannettik.
Evet.
Trafo zannettim, kalktım.
Yerimizden hopladık. Kimse gelmedi, kalabalık olmadı.
Ondan sonra çocuğun sesini duydum.
Bir saat sonra geldiler gelenler.
Çocuğun sesini duyunca çıktım balkona, zaten balkon yakın. Orada kadın böyle yatmış. Hiç kıpırdama yok yani. Yok işte bir iki ay oldu.
Yok, yeni taşındılar kiracılar.
Bir kocasından ayrıymış ama.